Elektrik santrali diye bir yer varmış İstanbul'da.
Eski olan mı?
Eski olan.
Hmm.
Ben de geçen nerede internette bir sayfadan okudum da işte şey Kuruçeşme'deki o konser alanını Kuruçeşme Arena'yı oraya taşıyorlarmış.
Aa, nerede acaba bu alan?
Ben bilmiyorum. E- Eyüp'te, Eyüp'teydi galiba.
Eyüp'te. Evet, öyle bir haber okuduk da biz bugün. Ee, Kuruçeşme Arena'yı Eyüp'teki eski elektrik santraline taşıyorlar diye. Üniversiteden ya da e, Santral İstanbul'dan bahseden yoktu. Neden yoktu onu da anlamadık.
Bir de şu şey yapılmıştı orada, hani bir festival yapılmıştı.
Hı hı.
Bir evet su festivali sanırım.
Su içmiştik festivalde.
Bir şeyler yasaklanmıştı galiba orada da.
Evet evet. Çok güzel yasaklanmıştı. Son yirmi dakikada mı, yarım saatte mi yasak getirmişlerdi. Yani biz aslında çok merak ediyoruz ne olacak bu iş diye. E, çünkü tiyatrolarla başladı bu işe. A K M kapandı, devlet tiyatrolarının Taksim sahnesi kapandı. Taksim sahnesi herhalde geri gelmeyecek. A K M'nin ne olacağı hala belli değil. Ee, bir takım filmler vardı ki sadece Alkazar'da Emek'te seyredebiliyorduk onları. Tamam, Alkazar artık çok kötü bir hale gelmişti. Tamir edilmiyordu, şuydu buydu ama o filmler için gidiyorduk sonuçta.
Yani
E, Emeğin durumu belli. Önce tiyatro bitti. Arkasından sinema alışveriş de bir arada tutulmaya başlandı. Yani alışverişini et, ondan sonra işte keyfin kalırsa gider bir de sinema seyredersin gibi bir şey oldu. Ee, ve son derece popüler filmleri seyredebileceğin sinemalar haline geldi. Şimdi de sıra müziğe mi geldi acaba?
müzikte. Zaten stadyumlardan kaldırıldı. Artık stadyumların çoğunda e, bazılarında hiç konser yapılmıyor. Bazılarında sadece alkolsüz, alkol satışının olmadığı konserlere izin veriliyor.
Evet, sporla alkol bir arada tutulamayacağı için.
Yani ama yurt dışına bakıyorsunuz. Her yerde insanlar istedikleri gibi davranıyorlar. İstedikleri yerde konser veriyorlar. İstedikleri şeyleri yiyip içiyorlar. Kimsenin birbirine pek bir zararı olduğunu ben bugüne kadar görmedim.
E, statlardaki localarda içilmiyor mu içki?
Orada içildiğini düşünüyorum sonuçta.
E, o zaman orası da stat. Ve o anda maç oynanıyor üstelik.
E yani.
Vardır herhalde bir bildikleri. Bakalım sıra e, hangi kültürel ve sanatsal faaliyette diye biz çok merak ediyoruz.
Biz de yasaklamasınlar sakın. Çekim yapıyoruz ya şimdi.
Bilmem. Yasaklamayın bizi.